Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir LG makinesi, çamaşır makinesi videosuyla daha karşınızdayız. Yine bir hata kodu alıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi OE hatası. Bu hatanın sebebi nedir? Bunu nasıl giderebiliriz? Bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip altına sorularınızı da sorabilirsiniz. Şimdi gidelim. Arkadaşlar, bunun sebebi makinemizde bir yerde tıkanıklık var. Ya tahliye borularında, ya deterjan giriş kısmında veya filtresinde bir tıkanıklık var. Bunların dışında tahliye pompamız da çalışmıyor olabilir. Ben şimdi bunun en basit yöntemi olan filtredeki tıkanmayı nasıl giderebiliriz bunu göstereceğim. Arkadaşlar, filtredeki tıkanmayı şöyle göstereyim. Şurada bir haznemiz var. Görüyorsunuz, burada bir makinenin kirli su filtresi var. Şöyle göstereyim. Şurada bir kapak ve şurada bir tahliye hortumu var. Bu hortumdan suyu boşaltacağız. Bakalım giderebilecek miyiz? Şöyle bir küçük bir leğen alın elinize. Şunu şuradan çekelim. Bunun kafasında bir tapa var. Şimdi tabii bunu nasıl çekeceğim? Burada durdurayım, tapanın kapağını açayım. Tekrar videoya başlarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kirli su boşalıyor. Bakalım ne kadar su var burada. Arkadaşlar, bir kova suyu boşalttık. Hala geliyor. Sonra şu hortum içeriden çektiğimizde bize doğru geliyormuş. Onu çektik. Şimdi daha rahat oldu. Hortumu tekrar yerine yerleştiririz. İkinci kabımız da doluyor. Su hala bitmedi. Bunu boşaltalım. Bir daha altına koyalım. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü kaba almaya başladık. Bayağı su varmış. Ben bunun böyle bir durum olduğunu bilmiyordum. Yani hatayı araştırdıktan sonra fark ettim. Sizin de başınıza gelirse şöyle ekrandaki hatayı yakından göstereyim. OE hatası. Bakalım bunu boşalttığımızda hata gidecek mi? Evet, suyumuz bitti arkadaşlar. Kapağı kapattık. Şimdi şu filtreyi açacağız. Büyük ihtimalle buradan su akacak. Artık buradan akacak suyu da paspasla temizleyeceğiz.
Şimdi bu filtreyi temizlememiz lazım. Aman Allah'ım, burayı görmeyin siz. Bunu temizleyeyim sonradan. Aslında şöyle gördüğünüz gibi şöyle kireç, para, kağıt, ne ararsak var. Neyse, bunu temizleyelim biz. Sonra tekrar devam edelim. Evet, filtremizi temizledik. Şimdi yerine yerleştirelim. Evet. Hortumumuzu da şöyle geriye doğru ittirelim. Ve bunu da yerine yerleştirelim. Kapağımızı kapatalım. Yerler biraz su oldu. Şimdi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi makine çalışmaya başlamış. Başladı daha doğrusu. 49 dakika kala durmuş. Evet arkadaşlar, yani filtre aslında bu filtrenin en az 15 günde bir, ayda bir suyunu boşaltıp temizlememiz gerekiyor. Bunu biz de öğrenmiş olduk. Umarım başınıza böyle bir sorun gelmez. Makine değişik bir ses çıkarmaya başladı. Umarım başka bir arıza vermez. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.